Endişelenmeyin. Bu videoda ya da sisteminizde hiçbir bozukluk yok. Bu zaten sahibini görmeye değil, duymaya alışık olduğunuz bir ses. Bugüne kadar kaç kez bir Ağustos böceğiyle karşılaştınız? Ya da tamamen karanlık çökmeden önce şarkılarını duydunuz? Bu soruların cevabını düşünürken, dilerseniz bu müzisyen dostlarımızla ilgili yeni bilgiler edinmeye başlayalım. Kuşkusuz bu sevimli varlıklar böcek dünyasının en gürültücü olanlarıdır. Fakat bu türlerde müzisyen olanların sadece erkek Ağustos böcekleri olduğunu hatırlatmak gerekir. Bunu da bütün bir yaz boyu harıl harıl çalışan komşuları karıncaları kızdırmak için değil, dişilerin dikkatini çekebilmek için yaptıklarını da ekleyelim. Çünkü Ağustos böceklerinin çiftleşmek için toprağın altından çıktıktan sonra maksimum 3 hafta kadar kısa bir ömürleri vardır. Bu kısa süre içinde dişilerinin dikkatini çekecek, çiftleşecek ve öleceklerdir. Dişiler ince dallara ve ağaç gövdelerine yarıklar açarak yumurtalarını buraya bırakırlar. Yumurtadan çıkan yavrular yere düşer düşmez hızlıca toprağın alt kısımlarına gömülür. Burada yıllar boyu ağaç köklerini emerek sağ kalırlar. İşte bu dönemden sonra bir mucize gerçekleşir. 20 yıla yakın toprak altında kalan yavrular topraktan yüzeye doğru aynı anda çıkarlar. Burada asıl mucize olan kısım Ağustos böceklerinin sayı saymayı bilmeleridir. Bu minik canlıların yıllık yaşam döngülerini nasıl bir asal sayıya denk getirdiklerini hala hiç kimse bilmiyor. Yani doğduktan 11, 13, 17 ya da 19 sene sonra. Bu matematiksel zamanlamanın diğer birçok canlıda olan çift sayılı çiftleşme döngülerine rastlamamak, böylece olası avcı potansiyeline denk gelmemek içindir. Yer altındaki uzun yıllar boyu larvalar kendi dışkılarını kullanarak sellerden korunmalarını sağlayan su geçirmez yuvalar inşa eder. Ağustos böcekleri çekirgelerin yaptığı gibi bacaklarını birbirine sürtmek yerine karınlarındaki bir çift zarı titreştirerek ses çıkarırlar. Seslerini ıssız bir gecede yaklaşık 2 kilometre uzaktan duyabilmek mümkündür. Bazı türlerde ses şiddeti 120 desibele, yani bir rock konserini en ön sıradan dinlemeye denk düşecek bir yüksekliğe ulaşır.
Genellikle şarkılarını kalabalık korolar halinde söylerler. Böylece avcı kuşların tek tek konumlarını belirlemeleri imkansızlaşır. Bu 3 haftalık kısa ömür süresince sürekli şarkılar söyleyecek, dişilerini bulacak, çiftleşecek ve öleceklerdir. Ve toprağın altında uzun süre kalacak olan yeni nesiller, tıpkı diğer ataları gibi sayı saymayı bilecek ve mucizevi bir şekilde toprağın altından yıllar sonra aynı anda çıkmayı başaracaklardır. Kuşkusuz biz insanların dahi mükemmel bir organizasyon ve komünikasyon sistemi olmadan asla vakıf olamayacağımız bu özellik, hiçbir donanımı ve düşünme yetisi dahi olmayan bu minik canlılara üstün bir akıl ve yaratıcı tarafından ilham edildiği aşikardır.